Evet, şöyle bir e, şuralardan bir e, destek bulalım. Evet, şurası iyi. Şimdi iki tane çizgiyle işi halledeceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin. Tık tık tık. Evet. Bu bir. Tamam. Bir saniye koyamadık. Tamam. İkinci, ikinci çizgi lazım şimdi bize. İkinci çizgi. Bunu bir koyalım. Bu tamam. Şimdi ikincisi lazım arkadaşlar. Direnci çizeceğiz. Evet. Bu da tamam. Şimdi tamam. Orta vade aralığı bu arkadaşlar endeksin. Orta vade aralığı. Ne yapmış buraya? Burada sanırım şöyle bir düzeltme yapacağız. Evet. Yukarıyı zorlayacağım diyor endeks. Bir miktar daha zorlayabileceği yeri var. Görünüyor. Hatta şunu şöyle çekip şunu şöyle çekmemiz lazım arkadaşlar. Bir saniye düzeltelim. Tamam. İnce ayarları da yaptık. Okey. Şimdi arkadaşlar diyor ki endeks yukarıyı zorlayacağım ama bak aşağıda düşebileceği yeri hala var diyor. Yani risk devam ediyor arkadaşlar. Şu anda yapmış olduğum az önceki analiz orta vade analizi. Yani orta vadede risk var endekste. Kısa vadede yükseliş var. Orta vadede risk var. Benim anladığım şu. Kısa vadede diyor ki pazartesi de muhtemelen öyle olacak zaten. E, diyor ki yukarı yükselecek. Yaklaşık yüzde üç, yüzde dört belki yükseliş var diyor. Ondan sonra tekrar diyor riskler devam ediyor. Oranın garantisi yok. Tekrar düşebilirim diyor. E, düşebileceği e, yerde e, şurası belki ağır ağır düşer. Belki panikte fazla düşer. yüzde dört. Bakın yüzde dört kesinlikle önlem alınması gereken yer. Yani endeks yükselecek. E, şu anki mevcut fiyatının yüzde dört altında güzel bir desteği var. Ama isterse arkadaşlar endeks yüzde sekize kadar, yüzde dokuza kadar kaybettirebilirmiş. Hatta yüzde on deyin gitsin yani. Evet. Yani düzeltme gerçi bu, kaybettirebilir derken tekrar toplama fırsatı verir bize. Ben o yüzden diyorum yükselişlerde malınızı çok iyi yükselen hisselerinizden biraz biraz nakit ayırın. Yani hepten de böyle hisse senedinde kalmayın. Biraz biraz nakit ayırın. Şimdi iyi. Şimdi iyi. Borsa yükselecek, endeks yükselecek filan. Şimdi iyi. yüzde üç, yüzde dört hala yukarı giderim diyor arkadaşlar. Ama şu andan itibaren paranızı artık ayarlayın. Niye? Aşağıda yüzde dört yani dalgalı, dalgalı gözüken endeks yüzde dört ve yüzde sekiz, on öyle bir risk var. Yani aşağıda destekler kaça geliyor? Bakın yedi bin altı bin dokuz yüz, yedi bin seviyeleri, o dediğim yer yedi bini varmış. Ee, tesadüf değil arkadaşlar. Zaten yedi bin vardı. Az önce çizdik. Bak yine yedi bini gösteriyor. Hatta altı bin dokuz yüz gösteriyor. O civarda zaten desteği vardı. Bir de desteği neresiymiş arkadaşlar? yedi bin üç yüzleri de destek yapmış yine. yedi bin iki yüz elli, yedi bin üç yüz, yedi bin üç yüz diyebiliriz. yedi bin üç yüzde bir desteği var. yedi binde bir desteği var. Yukarıda kaçı var? Yukarıda sekiz bini var arkadaşlar. Hatta yedi bin dokuz yüz.
Evet. Yani yedi bin dokuz yüz sekiz bin arası bir seviye. Ee, bu da ne demek oluyor? Endeks e, tepki yapıyor, sonra tekrar düşebilir gözüküyor. E, şuradaki seviyenin üstünde, yani sekiz binin üstünde kalıcı olarak bir ya da birden fazla gün kalmadığı sürece endeks sıkıntı çıkartabilir diyor. E, fırsat işte arkadaşlar. Bundan önceki yaptığınız hataları yapmayın. Paranızı ayırın. En az yüzde otuz ayırın bir kere. En az bu yükselişte, endeksin bu yükselişinde kar ya da zararda olun, hiç fark etmiyor. yüzde otuz kenara nakit ayırın arkadaşlar. Siz hiçbir zaman şey yapıyorsunuz. Yani benim, ben mesela her zaman kötünün önlemini alıyorum. Bak orada yedi bini gördüm, ben kesinlikle önlem alırım. Yani yedi bine düşmese bile yedi bin üç yüzü var. Kesinlikle önlem alınması gerekiyor yani. Evet. Tabii hisseler farklı hareket edebilir. Kimi hisse düşmez, düzeltme yaptırmazlar, tutarlar. Kimisi çok düşer filan. Orada hissenizin analizi de önemli. Bu endeks analizidir. Ama endeksin durumu bu. Genel olarak hisselerde de bu hareketler beklenir. Evet. Şimdi anlaşılmayan bir şey var mı? Hocam zarardan kurtulma şansı var mı? Versin, nakitsiz olmayacağım demiş. Evet. Ya öyle olmaz işte. Zarardan kurtarma şansım olsun da ondan sonra yapayım da bir kâra geçeyim, şu hisse senedini satayım da bir daha o hatayı yapmayacağım diyor. Bak çok önemli burası. Bazı arkadaşlarınız diyor ki ya bir kere hata yaptım, bunu telafi edin, bir daha yapmayacağım. Bak hatayı telafi etmeye çalışıyor. Ya delik kayıya, su alan bir kayıya bir delik daha açarsan, yani boşaltmak için bir delik daha açarsan o kayığı batırırsın. Anladınız mı? Yani su alan bir kayığa deliği var, su alıyor. Sen bir delik daha açıyorsun boşaltmak için. Ama yanlış. O ikinci delik o kayığı daha da hızlı batıracak. Yani burada ben şunu söylemeye çalışıyorum. Yaptığınız hataların bilincine varıp o hatandan dönün. Dönün. Dönmek lazım bakın. O hatanın kapanmasını beklemeyeceksin. Döneceksin o hatadan. En kısa zamanda işte bu endeks yükselişinde gerekeni yapın. yüzde otuz en az nakitte bulunun. O yüzde otuz da isterseniz altına yatırabilirsiniz. Altın fonu alırsınız. Yani olabilir yani. Ee, farklı bir enstrümana yatırabilirsiniz ama yüzde otuz dışarıda paranız olacak en az. Ben yüzde elli altmış yapmayı düşünüyorum. Siz en azından yüzde otuz yapın yani. Peki.